Evet, Herangezi dostları, Erzurum'dayız. Erzurum'un sembolü Çifte Minare, Hatuniye Medresesi, İlhanlı bir eseri. Burası gerçekten görülmeye değer. Muhteşem. Evet, Herangezi dostları, Türkiye'nin kayak merkezlerinin en önlerinden Palandöken'deyiz. Erzurum'dayız. Harika bir tesis. Mutlaka burada kayak yapmanın zevkini yaşayın. Herangezi Erzurum Palandöken. Bizi takip etmeye devam edin. Herangezi dostları, herkese merhabalar. ErzurumNarman. Yolunuz düşerse buraya bekliyorum. Evet değerli dostlar, Erzurum'u en iyi görebileceğiniz noktadayız. Abdurrahman Gazi Türbesi'nin oradayız. Bakın olduğu gibi tüm güzellikleriyle kuş bakışı ayaklarınızın altında Erzurum. Evet Herangezi dostları, muhteşem bir yapının önündeyiz. Erzurum'dayız. Yakutiye Medresesi. İlhanlı hükümdarı Olcaytu tarafından bin üç yüz on yılında yapılmış, Cemalettin Yakut tarafından yapıldığı için Yakutiye Medresesi olarak adlandırıyor. Tüm güzelliğiyle şu yapının, taç yapının güzelliğine bakar mısınız? Tam bir sanat eseri. Mermeri nakış gibi izlemiş, işlemişler. Harika. İnanılmaz güzel ve dimdik ayakta. Özellikle minaresi sanki nakış gibi mermer ve renkli, turkuaz rengiyle bezenmiş harika bir eser. Süper. Gerçekten inanılmaz. Evet ustam, seni de çekeyim.